Trafodan ben bir şey beklemiyorum. Yani trafonun kaynaklı ama trafo dediğim gibi etkilenebilir.
Zarar görmüştür sadece diyorsunuz.
İkinci de önemli bir şey, olayın bir de acil durum afet yönetim sistemleri açısından önemi var. Burada da şu anda yönetim bir kriz masası oluşturulmuştur. Güvenli bir yerdedir. İşletmenin burada tek ağızdan açıklama yapmak bir yasa gereğidir. Buradaki en yüksek rütbeli bölgenin yönetimini yapan, şu anda yanılmıyorsam Sayın Bakan bu kriz masasının başındadır. Eğer bakanlarımız olmasaydı en üst düzey valimiz olurdu.
Vali.
Bunların dışındaki vatandaşların herhangi açıklamalara, bilhassa bu olaylarda felaket senaryoları bazı gruplar tarafından yayılıyor. Şu kadar ölü var, söylenilmiyor, gizleniyor gibi. Bu türlü sistemlerde asla bu türlü şeyler olmaz. Devlet ciddi bir şekilde buna bir sistem koyar ve bu sistemi yürütür. Bu kriz masasının haberlerine itibar etmek gerekir.
Evet.
Diğer sosyal medyada yayılan haberlere itibar etmemekte fayda var.
Elbette, elbette. Şimdi arkadaşlarımızın da hazırladığı grafiği de bir yandan ekranlarınıza getiriyoruz. O grafiği birazdan yorumlayalım isterseniz. Ben tekrar edeyim bu arada, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yaptığı açıklamada 2 kişinin hayatını kaybettiği bilgisi var. 2 can kaybı var deniyor yapılan açıklamada. Ve ilk belirlemelere göre 20 yaralımız var. Şimdi bu hareketle hocam, şimdi bunun trafo kaynaklı olmadığı artık net. Siz de zaten zannetmiyorum demiştiniz. Bu bir grizu patlaması.
Yok yani şimdi burada